yirmi beş Ekim iki bin yirmi beş Cumartesi, Levent Ersin Orallı, Star Gazetesi. Jeopolitiğin nabzı Astana'da attı. Orta Koridor'un sessiz devrimi. Küresel siyaset bazen bir harita üzerinde değil, bir fotoğraf karesinde yeniden çizilir. Salı günü Astana'da Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev'le Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in verdiği o kare, Avrasya'nın yeni eksenini sessizce ilan etti. O karede Asya'nın enerji damarları, Hazar'ın ticaret umudu ve Türkiye'nin stratejik vizyonu yan yana duruyordu. Dünyanın güç dengeleri artık tankların değil, tren hatlarının yönüyle ölçülüyor. Orta Koridor tam da bu nedenle bir ulaştırma projesinden fazlası, küresel sistemin yeniden kodlandığı bir jeoekonomik manifesto. Çin'in üretim fazlasını Avrupa'nın tüketim iştahına bağlayan bu rota, Rusya üzerinden geçen kuzey hattının riskli hale gelmesiyle birlikte güvenliğin, hızın ve egemenliğin yeni ortak diline dönüştü ve bu dilin gramerini Ankara, Bakü ve Astana yazıyor. Tedarik zincirinden güç zincirine. Anadolu'nun kadim ticaret yolları bugün dijital çağın lojistik omurgasına dönüşüyor. TANAP boru hattında akan enerji yalnızca doğalgaz değil, bölgesel güvenin de akışı. Marmaray'dan geçen konteynerler sadece malları değil, Asya ile Avrupa arasındaki jeopolitik güveni taşıyor. Türkiye ve Azerbaycan artık geçiş hattı değil, geçişin anlamı haline geliyor. Bakü-Tiflis-Kars demiryolundan Zengezur koridoruna uzanan ağ, teknik olarak ulaştırma entegrasyonu diye okunabilir ama aslında bağımsızlıkların dayanışmaya dönüştüğü bir sistemdir. Türk Devletleri Teşkilatı bu sistemin siyasal aklı, Türkiye ise yönlendirici iradesidir. Rusya'nın güvenlik odaklı merkeziyetçiliğiyle Çin'in ekonomik genişlemesi arasında Türkiye üçüncü bir modeli temsil ediyor: denge üreten merkez ülke. Bu modelin esası ideolojik değil, fonksiyoneldir. Ankara bölgesel istikrarı tesis etmek için ne yalnızca batıya yaslanır ne de doğuya teslim olur. Onun stratejik değeri iki dünyanın kesişiminde denge kurabilme kabiliyetinden doğar. Bu nedenle orta koridor bir güzergah olmaktan çok bir medeniyet eksenidir. Tarihte İpek Yolu neyse bugün orta koridorda odur. Üstelik bu defa dış güçlerin kurduğu değil, Türk coğrafyasının kendi elleriyle ördüğü bir ağdır. Jeopolitik denge, jeoekonomik güç. Ekonomik açıdan bu hat tedarik zincirlerinin güvenliğini yeniden tanımlarken, siyasi açıdan Türk dünyasını ilk kez bu kadar kurumsal, kalıcı ve eşgüdümlü bir birlik içinde konumlandırıyor. Aliyev ve Tokayev'in ortak vizyonu enerji ve lojistikte entegrasyona, Türkiye'nin vizyonuysa bu entegrasyonu jeostratejik bir uyuma dönüştürmektir.
Astana'daki o karede sessiz bir devrim saklıydı. Küresel sistemin batı merkezli tektonik plakaları yer değiştiriyor ve yeni Avrasya haritasının kalemini Türk dünyası tutuyor.